Arkadaşlar şimdi BİM'den aldığımız kedi bakım yerini yapacağız da. Bu da aslında bende evde vardı bu oyuncak. Bundan ondan çıktı. İsimlerini koydum. Bu latte, bu da bulut, bu da neyse unuttum. Ha, sütlü kahve. Bu da mamaları, bu ev, bu salıncak, bu bakım yeri. İşte böyle. Hadi oynayalım. Anne, salayım seni. Evet kızım. <laughs> Gel Bulut.
Beğendin mi Elanur?
Beğendim.
Alsınlar mı çocuklar bunları?
Alsın. Ama sadece köpeklisi kaldı.
Hmm, başka yerlerde vardır güzelleri.
Zıplayacağım. Pup. Ay zıpladım. Kimse böyle zıplayamaz. Tek ben zıplayayım. <laughs> Miyav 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 miyav. Kapatayım mı? Tırnaklarımızı.
Nasıl bakıyoruz onlara?
Böyle makas alıyorsun, tarıyorsun.
Hmm.
Aynada kendilerine bakıyorlar. Bırakıyorsunuz. Burada yerleri var. Burada şeyi var. Kurutma falan yaptık.
Fön.
Burasını buraya koyuyoruz.
Hmm, yer mi yapmışlar bakalım? İnceleyelim.
Evet.
Hmm, evet çok güzel olmuş.
Bu da kedi maması.
Bunun adı neydi?
Sütlü kahve.
Kahve. Merhaba.
Bu da mama.
Bu latte.
Bu mama.
Hmm.
Bu latte. Bu ki bulut.
Bu çok tatlıymış.
Gel hadi bulut. Miyav. Miyav miyav. Miyav miyav. Gel.
İyi günler arkadaşlar. Hadi kapatalım videoyu.
Miyav miyav. İyi günler, iyi geceler. Aa, gidelim.
Kedi atladı aşağıya.